Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Canlarım nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Şey,
Rabbim herkese iyilik, sağlık versin. Ben de arkadaşlar bahçeyi yaptık, bitirdik. Şimdi ben bugün pazardan peynir aldım geldim. Şunun üstü çökeleğimiz şey çölmeğin üstü yarım kalmıştı. iki kilo aldım ama o fazla gelir değil mi?
Sıkışmışlar.
Yarısını da yeriz diye aldım sabah kahvaltısında.
e, yarısını dökeyim mi, yarısını dökeyim.
Dök basacağın kadar bas.
Basmayınca basma.
Hı, basmayacağın kadar basma. Bizim Hamza her şeyi bilir.
Bilir.
Vallahi yoruldum ha. Dur anneciğim.
Öyle.
Ye hadi peynirden ye. Ha, ye.
Bir haftası, bir haftasını çalışırız kız.
Aynen.
Yapma yapma.
Annem bu şeye basacak ya.
Nuray bir, bugün çalıştı. Duysun, bugün çalıştı. Biz beş gün sonra çalışırız.
Yorulduk ya aman. Güzel mi anne? Ye. Gideyim hemen bir makarna varsa makarna yapayım.
Bu ondan yaşlı mı? Şeyli, nemli bir...
Evdekiler kötü. Ben ben evin
Bilmem vallahi.
Hı.
ben ben ama ben evdekileri çok sevmiyorum.
Ama suyunu çeker bu çölmek ya.
Evdeki peynirleri sevmiyorum. Tamam bunu ye.
Ha ye. Sen ye de ben vereyim. Vereyim.
Ye. Vallahi işte arkadaş.
Anan seni sever diye almış oğlum.
Çölmek de güzel olur. Kışa iki üç ayda tatlanır bu.
Peynir alacağım, çölmek alacağım, basacağım. Peyniri kendim edeceğim. Salamırı.
Bu.
Ne edeceksin? Şu peynir güzel olursa yüz lira peynirin kilosu.
Alalım basalım.
Alıverelim üç dört bidon basıver geç.
Uğraşmayalım. Bir tane basmaya çölmek. Bir de onda nasıl durduralım?
Tamam çölmeklere basalım. Bir iki çölmek daha alalım.
Zapt edemiyorum.
Ama hadi basayım mı?
Dur annem babaannenin essin de.
Büyük alalım ya bu ufak.
Bir tane büyük alsak yeter. Değil mi?
Hı hı.
Hmm.
Böyle üç büyüklüğünde aldın mı?
Hmm.
on on beş kilo peynir eder. Bir buçuk milyarlık peynir alsan ülkünkinden güzel olur.
Millet hep kapışıyordu.
Değil mi? Kötü bir şey mi? Güzel olur yani. Onunki de güzeldir. Kaçırır.
Ha, Hamza önümden çekil de güneş olmuş şey gölge oluyor annem. Dur aşkım dur.
Bak, bak böyle yapın.
Gölge mi oluyor?
Ee, kuru
Çörek otu olsaydı çörek otu da yokmuş.
inadına gayrı.
Bana ne yapıyorsun ya?
Muhterem, bizim peynirin tadına bir bak da yüz lira mı?
Bak gözlerini açmışsın, ödüm patladı.
Çok güzel.
Ne yapıyorsun?
Sade, sade peynirle.
Gözlerini sonuna kadar açmışsın.
Nohurdu el muhterem.
Gözlerini sonuna kadar.
Ha, nereye oturacaksın?
Hı.
Dur annem ben aşırı yoruldum kuzum.
Tamam, o da yere
Güzel mi?
Ha, otur aferin. Güzel mi Hamza?
Güzel mi?
kocaman.
Bas.
Kocaman çıktı.
Kocaman mı çıktı? <laughs> Ye. Sen yeter ki peynir ye.
Allah ben sana istediğini alıvereyim.
Dedim şimdi bir alsam belki yetmez. Bir buçuk alsam en iyisi kalan da yeriz dedim.
Biri yetmez.
Kahvaltıda yeriz dedim bir de.
Hmm.
Bunlar dolarsa bir şey çıkmaz.
O dondu mu çok güzel olur oğlum.
Ama ben alamadım dolarken. Bunları yine oraya gitme.
Gelecekler şimdi buraya. <clears throat> Onu da almayacak herhalde.
Alır işte. Tam anca alacak.
Şu ezdiğin şeyi aldırsan yeter.
Hmm.
Onu alır mı?
Alır.
Ufacık bir şey.
Çölmek de çatlar ha.
Şunu bu bu
Basar ki.
<laughs> Çavuşun çatlamış.
bu basarken kırılır.
Hiç belli olmuyor.
Allah çatlar mı çatlar. Belli olmaz yani oğlum.
Subhanallah, barikallah, maşallah diye işine başlarken dur oğlum.
Hamza çekil annem.
Ya ben basayım üstüne.
Tamam bir kere de sen basacaksın tamam.
Elin batar ama anne. Sen basacaksın.
Evet.
Yumruğun basacaksın.
Bir tane geçi peyniri vardı. Kilosu yüz seksen milyonudu.
üç yüz liraya adam
yüz sekseni de ama güzeldi o da.
sadeymiştir.
Hmm, sade. Hani önce alıyorduk ya bir.
Hı hı.
O gibi.
Bu inek peyniri.
Ha, bu inek canım. Tulum peyniri diyor buna.
Hı.
İnek.
Yağlı tulum peyniri diyor.
Ben ben inek mi?
Ha.
İneğin.
Hadi amca bas.
Hadi bas.
Bas bir görelim. Hadi erkeğim yumrukla. Oy birini yumrukla. Ha, hamur yoğur bakayım. Hadi. Hadi yumrukla. Senin küçük yumruğun ya. Bas. Ha, e, ikisiyle basılım erken biriyle bassana. Bas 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 bas. Hamza'nın eli var ya. Tamam. Böyle peyniri oturtmuşsun yerine ya.
Oy.
Ay.
Yavaş annem dikkat et.
Dur.
Çok üşütme mi var? Ne var? Bu havada da üşütülmez aslında. Çok kötü. Başım dönüyor, midem kötü ya.
Bir şeye çıkmadı geçen de ısıcaktan senin ısıcak.
Sıcak geçiyor herhalde. Çok kötü oldum ya.
Sıcak sıcak çarşıya ısıcala gidiyor. Kendinden geçiyor.
Tam tam üç kilo alıyor bu.
Aşırı.
dokuz kilo almıyor mu?
dokuz kilo almaz.
<laughs>
dokuz kilo alır mı Hamza bu peynir? Ha?
Çölmeğin boyu sekiz kilo mu?
Böyle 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 gidiyor. Bu dokuz havada.
<clears throat>
Kaşık geçmeyecek bastığın peynir, tamam mı?
O peyniri zaten taş gibi kız, barnağım kırıla yazdı. Bir bakayım dedim tadına da.
Kaşığıyla alacaksın onu.
Dolaba koyarız.
Evet.
Ben evde derim.
Çölmeğe ha?
He.
Yok. Kumla gömeceksin ya.
Ben evde derim.
He.
Kuma gömeceksin ya.
Hayır göm tatlandım yer ki dolabın içine koyacağım.
Ha. Ta kum getiriyorsun. Kum var ya.
Ama
İki tarafını çevireyim. Hava almadım güzel olur. Dolapta yeriz tabii.
Bir günde bitti ya kum.
<laughs> kışa bu kışa. Kışın yiyeceğiz oğlum onu.
Ne?
El, el
Tatlansın. dört beş ay tatlansın.
Neyi?
Ay telefonum düşe yazdı dur.
bu vakit basardık. Kışın yer.
Arkadaşlar telefon düşerdi.
Evet. Değil mi?
Ya.
Kışa. Tatlanır güzelce iyi olur.
Neyi?
Eller şimdiden pastı peynirleri kışa.
Tabii.
Peynir mi?
Hı, tabii.
Herkes. Hazır almadan bıktık ya.
Kuru peynir bir de şey bereketli olur.
Kuru peynir istemem.
Sevmen mi? Dur anneciğim dur, babaannen bir bak.
Düştük gider.
Anneciğim yapma.
Yiyeceğim.
Ben göremem.
Yiyeceğim ben.
Yiyeceğim oldum. He. Toprağını sen al. Toprağını bana ver.
Koşturu.
Üstünü başını batır zulaya çırp. İki, iki, iki elde kız bunlar senin bıktığını bilir mi?
Vallahi bıktım çamaşırdan. Elini sil annem. Bir kilo da yukarıya kaldı değil mi?
Hı hı.
Bu da evde diyeceğim.
Tam üç kilo alıyor.
Üç kilo alıyor. İki bastık bir de bu.
Üç kilo aldı. Çok güzel olur muhterem. Ne diyor? Ben şunu götüreyim.
Dur, bıdırık da alacağım ben onu.
Daha bir kilodan fazla orada.
Hmm.
Kız adam fazla katmış illa.
Yok diyor.
Ağzını sıfırla.
Hı hı.
Tamamen ağzına kadar doldu hele. Allah'ım herkese yedirmek nasip etsin ağız tadıyla bak.
Öyle olur.
Ne güzel oldu. Çölmeği almayacaktın bir de ben aldım bak.
Çölmek ufak dedim, büyüğünü alalım dedim.
E büyüğü yok da hepsi bundanıdı.
Yoğurdu.
Büyüğü getirirse bir daha alalım.
Hı.
yüz liraya şimdi nerede peynir var?
Tabii. Beş kilo alalım, bir basalım.
Aynen. Şöyle arkadaşlar bahçemiz. Bahçeleri temizledik. Her yeri sildik, süpürdük. O hortumu topla. Bana anahtarı ver.
Burada çimento vardı şurada diyorum.
Ana kaldırdı. Şurasını da hobi bahçesi yaptık arkadaşlar. He, hobi bahçesi. Şurada domatesler, şuraya biber ektik. Ve beklenen üç artı bir <laughs> dediğim köşemi yaptık buraya. Oturmak için çok güzel oldu. Burası normalde önceden gördüğünüz gibi koltuklar vardı arkadaşlar. Tertemiz oldu.
Ne oluyor?
Şu şekilde.
Bak, duvardan bakarım o zaman.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel tertemiz oldu. Şuraları da sildik, süpürdük. Çok güzel oldu. Hamza hemen düşen.
Düşmem.
Düşen annem. Evet, böyle arkadaşlar. Videomun devamında görüşürüz.
Görüşürüz. İyi bayramlar.
<laughs>